Hanımlar hepinize selamlar. Kadife elbise bekleyenler, sezona damgasını vuracak ve satış rekorları kıracağımız bir elbise modeli getirdim sizler için. Boy uzunluğumuz nedir Gülnur Hocam?
yüz otuz dört santim.
yüz otuz dört santim. Her iki tarafında çok güzel böyle gold e, ceplerimiz var. Yakamız efsane. İsterseniz bu şekilde sade, isterseniz şu şekilde gold baskın olarak tersini çevirerek de kullanabilirsiniz. E, taba renginde iki farklı desenim var. Birisi leoparlı, cepleri de yakası da. Benim üzerimdeki düz gold. E, siyah da metalik gümüş renk kullanılmıştır. Dokumuz çok güzel. Vücut hatlarınızı belli etmez, bol basic bir ürün. Modeli şöyle arkadan da göstereyim. bir iki üç beden şeklinde üzerimdeki bir beden kalıbımız çok rahat. Likralı, esnek, yüzde yüz kadife kumaşlı bir ürünümüz. Pırıl pırıl bir dokusu var. otuz sekizden elli bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyoruz.